Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte yeni bir makine açılışı yapacağız ve mahalle derbimiz bitti. Bu haftanın haftalık derbi ödüllerimize bakacağız. Gelecek haftanın bütün etkinliklerini değerlendiriyor olacağız. Öncelikle şuradan hemen bir bugün neler varmış ona bir bakalım. Şuradan genişletme izni çarkıfeleği varmış. Bu gerçekten ilaç gibi geldi şu an bana. Hemen bir genişletme izni umarım gelir. Neden olduğunu da birazdan açıklayacağım. Çünkü talihsiz bir şey geldi başıma. Buradan bir makarna salatası mı öyle bir şey geldi. Bir kere daha ücretsiz çevirme hakkım var benim. Bir reklam izleyeyim. Bir kere ücretsiz çevirelim. Bir kere de elmasla çevirelim istiyorum. Çünkü nedenini söyleyince anlayacaksınız. Bir saniye reklamı izleyip hemen geliyorum. Şimdi bir kere daha bir kere video izledim ve geldim reklam izledim. Bir kere daha çevirme hakkı kazandık. Çeviriyorum hemen buradan. Umarım bir genişletme izni <clears throat> 4 tane çorba geldi. Çok güzel. Bakalım elmasımız ne kadar var bizim? 9 tane var. Bir tane verebilirim. Bir tane verebilirim. Yani umarım iyi bir şey gelir. Şöyle bir kere daha 5 tane zencefil gelmesin mesela. Ya da vişne gelmesin. Ah be. <laughs> Ya son bir şeyle kaçırdık, neyse. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun. Bir kere daha çevirsek mi acaba? Genişletme izni almak istiyorum. Bir tane olsun alayım ya. Bir tane ya. Yani şu an normalde elmasları böyle şeyleri harca... Ya nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir? <laughs> Çıldırıyorum. Bu nedir? <laughs> Deneyelim mi bir kere daha? Bir kere daha çevirelim mi? Hadi çeviriyoruz. Bu sefer tersine döndü. Hadi bakalım. Ya <laughs> ben böyle bir şey görmedim ya. Bir şey demek istemiyorum. Konuşursam ağır konuşacağım. Konuşmak istemiyorum. Neden ben şimdi genişletme izni almak için bu kadar uğraştım? Çünkü şuradaki genişletme izinlerini alamadım arkadaşlar. Şöyle baktığınızda görüyorsunuz 13.930 puana geldim. Ve ben burada bir görev tam şu köşede duruyordu. Elimi görmediğiniz için gösteremiyorum ama tebrikler yazısının olduğu yerdeki görevi ben tamamladım. Orada 270'lik bir görev vardı ve ben onu bitirdim. Dedim ki bunu sabah saat 10'da videoda yapayım dedim. Ama sabah saat 10'da bir girdim ki bitmiş. Yani büyük hayal kırıklığı yaşadım. Şuradaki 5 tane genişletme izni alamadım. Ekstra burada uçan balonlar vesaire bir şeyler vardı. Onların içinden elmas, altın gibi bir şeyler çıkıyor diye hatırlıyorum. Onları da alamadım ve yani bütün emeklerim boşa gitti. Böyle de kötü bir anı oldu benim için. Bir daha da beklemem. <laughs> Video için falan beklemem. Direkt yani görev tamamladığım gibi al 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 yaparım. Hepsini toplarım ve çıkarım. Çünkü böyle yapınca gerçekten kötü bir risk almıştım. Riskliydi ve gerçekten beklediğim kötü sonuca ulaştım. İyi bir sonuç bekliyordum <laughs> oysa ki. 5 tane genişletme izni alamadık. Olsun. Bizim kaç tane genişletme iznimiz var? Şuradan bakalım.
170 tane genişletme iznimiz var. 95 seviyedeyiz. Genişletme izinlerini nerede kullanacağız? Burada kullanacağız. Biz daha bu alanımıza başlamadık. Yani şuraya başladık ama bir çıtırından şu tarafı böyle açtık ama daha buraları tamamlamamız, ilerlememiz, devam etmemiz için çok zaman var. Onun için şey yapmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok. <laughs> Birazcık bozuldu moralimiz ama olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Şuralara bakalım neler varmış. Bunun rengi çok güzelmiş ama keşke kapalı kasa değil de açık kasa olsaymış ya. Çok güzelmiş rengi. Burada ne varmış? Koyu gökkuşağı güzel duruyor bak. Bu çok tatlı duruyor. Morların renk tonları müthiş. Ama almayacağım tabii ki. Buna verecek hiçbir elmasım da yok, altınım da yok, param da yok. <laughs> Hiçbir şey veremem bunlara şu an. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan hemen derbi ödüllerimizi toplayalım. Derbide kaçıncı bitirmişiz? 7. bitirmişiz. Neden bu hafta böyle oldu? Hemen onu da açıklayayım sizlere. İlk 3'e giremedik. İlk 3'e girersek mahallemizle 7. olarak bitirdik. Daha iyi ödüller alacağız. Neden? Çünkü bu hafta benim tatil dönüşümdü. Yoldaydım. Ondan sonra ben görevlerimi yapamayınca mahalledeki arkadaşlarım da sağ olsunlar beni beklemişler gibi. Ben mesela 2 gün geç başladıysam görevler, onlar da benim gibi 2 gün geç başladılar. Öyle hep birlikte, sanki hep birlikte tatile gitmişiz. Hep birlikte tatilden dönüyormuşuz. Hep birlikte yoldaymışız gibi böyle bir gecikmeli oldu. Aslında şöyle baktığımızda herkes 9'da 9 tamamladı. Sadece bir arkadaşımız tamamlayamadı. O da zaten sebebini belirtmişti bana. Onun için sıkıntı yok. Böyle hepimiz 9'da 9 tamamladık ama ek görev bile alsak hepimiz elmasla yani hiçbir şekilde kurtaramıyorduk. İlk 3'e giremeyecektik. Çünkü ilk 2 gün görevlerimizi full tamamlayıp şey yapmış olsaydık, birinci sıraya, ikinci sıraya, üçüncü sıraya zorlamış olsaydık daha iyi olurdu. Son anda ek görev alsaydık elmasta yine hani birinciye zorlardık ama 7. olarak <laughs> bitirdik. Bu da kötü bir şey oldu ama olsun diyoruz. Moral bozmak yok. Ya burada şimdi ödüllerimizi alacağız. Buradan neler alalım? Öncelikle şöyle şuradan bunu alalım. Kuyruk alalım. Yani aslında istakoz kuyruğu çok üretiyoruz ama her zaman da lazım oluyor. Ya da lazım olan arkadaşlarımız oluyor. Onlara veriyoruz mahalleden. Şimdi buradan tokmak alalım. Burada bulmaca parçası alalım. Çünkü bir tane hayvanımın çok az parçaları kaldı. Onları tamamlamak üzere. Onları tamamlamak için şuradan yine tokmak alacağım. Buradan taslak alsam mı çok emin değilim. Vida alacağım. Bir de biz bu arada vida demişken aklıma geldi. Ambarımızı yükselteceğiz. Ambar malzemelerimiz artık tamamlandı. Onun için vidaya aslında ekstra ihtiyacımız oluyor. Onun için vida alacağım. Şurada da bulmaca parçası alayım ben. Şurada elmas alacağım. Direkt gözüm ona kaydı. Burada da tokmak alayım. Tokmak çok az geliyor. İşaret kazığı çok fazla bulabiliyorum. Çıkıyor yani hasat yaptığımda. Onun için şöyle tokmak alacağım. Burada da yani çok kararsız kaldım ama işaret kazığı alacağım. Yani mor hediye çeki, hediye çeklerini çok kolay bir şekilde çıkıyor yani. Her yerden çıkıyor. Onun için bu şekilde dağılımı yaptım. Umarım Şöyle yani yararlı olan, yani bana göre yararlı olanları seçtim diye düşünüyorum yani. Kuyruk her türlü lazım oluyor. Tokmak bana çok lazım oluyor. Burada bulmaca parçası, burada yine bir tokmak, burada iki tane vida, burada yine bulmaca parçası aldım. Bu hafta farklılık yaptım. Bulmaca parçalarını normalde es geçiyordum. Bu sefer aldım. Çünkü bir hayvanımın tamamlanmasına çok az var. Burada tokmak aldım. Burada 3 tane elmas, burada da 4 tane işaret kazığı diyorum ve ödülleri alıyorum. Hop, tamamlandı. Yani <laughs> çok kötü ya bu haftanın puanı. Yani bir geçen haftanın puanına bakar mısınız? 5000'lerde puan almışken şu an yani bu hafta 2000'lerde puan almışız. Gerçekten kötü oldu ama bunu bir sonraki hafta daha düzelteceğimize inanıyorum. Hemen şöyle bir geçelim. Önümüzdeki haftanın gelecek olan etkinliklerine, etkinlik takvimine bakalım. 37. haftamıza gelmişiz. 7 Eylül itibariyle bugün 7 Eylül okulların açıldığı bir tarih oldu bugün. Herkese de başarılı bir yıl dilerim. Pazartesi günü yani bugün Çarkıfelek etkinliği gelişme malzemeleri veriyordu. Bunu yaptık zaten. Elmasımızı da harcadık. Bol bol Çarkıfelek çevirdik. Ama bize ne çıktı? Salatalı makarna bir şey tarzı bir şey çıktı işte. Genişletme izni kesinlikle çıkmadı. Umarım sizlere çıkmıştır böyle bol bol genişletme izinleri. Salı günü kamyon etkinliği var. Kamyon etkinliğinde hediye çekleri veriyor olacak. Yani bu mor, mavi, yeşil bir de sarı vardı sanırım. Aynen. Bunlardan veriyor olacak hediye çeki onlar. Çarşamba günü tekne etkinliği, teknelerde hızlandırıcılar veriyor olacak. Yani şu güçlendirici var ya, ondan veriyor diye anladım ben yani hızlandırıcı deyince. Perşembe günü üretim binalarında hızlanma 3 bina %20 hızlanacak. Cuma günü de az önce Perşembe mi dedim, Cuma mı dedim bilmiyorum ama umarım Perşembe demişimdir. Cuma günü balıkçılık etkinliği 2 katta farm pass gelecekmiş. Cumartesi de kasaba ziyaretçileri ağıl ve ambar malzemeleri verecek. Bak bu çok önemli. Ağıl ve ambar malzemeleri veriyor olacak. Bunu direkt almamız gerekiyor bizim. O gün gelecek olan bütün ziyaretçileri kasabaya dolduracağız. Pazar günü yem değirmeninde 3 hayvan yemi 2 kat daha hızlı üretilecekmiş. Sakin tavşan derbisi olacak. Sakin tavşan derbisi de neydi? Şurada şu at şeyinde 3 tane tavşan var. Buradaki tavşanı yakalamak için 21 tane görev yapıyorduk diye hatırlıyorum. Yani görev sayısı belki farklı olabilir. 21 tane tavşanlı görev yapmamız gerekiyor. Tavşan da 1,5 saatte, 2 saatte bir ekranda beliriyor. Tavşan geldiğinde şu ekrandaki görevler pembe oluyor ve tavşan kafası oluyor üzerinde. Tavşan şekli işareti oluyor. Öyle tavşanlı görevleri aldıktan sonra yaptığımızda sakin tavşan derbisi olduğu için sanırım görev sayısı kaç olacak bakalım. Bakalım. Kolaydır. Beşli gruplar halinde görülür. Panodaki görevler çöpe atılamaz. Aa, çok ilginç. 5 görev yapabilir. 2 elmas karşılığı eksi bir görev daha alınabilir. Her gün.
He, 5 tane her görevden 5'er tane bulunacak ve onlardan birer tane herkes alabiliyor olacak. Biri tamamladığında o görev tekrar yenileniyor. Oradan başka birisi daha alabiliyor. Herkes aynı görevi 5 kere alabiliyor mu bilmiyorum. Yani inşallah böyle kolay görevler gelir. Her gün 5 görev yapma hakkımız olacak o zaman. Rekabet yok, stres yok diye. <laughs> Sadece eğlence var. Tamamdır. Çok iyi oldu bu. Çünkü görev etkinliği bizi gerçekten çok fazla gerdi. Yani şu ya arkadaşlar, ben bu travmayı atlatamayacağım sanırım. <laughs> Yani bu çok kötü oldu benim için ya. Yani şunu alamamış olmak 13.000. Yani sadece 70 puana ihtiyacım vardı. Neyse. Bunu konuşmayacaktım. <laughs> Şurada bizim bunu tamamlamamız gerekiyor. Şunun bir tanesine bakalım. Öncelikle şuradan bir kendi hesabımda pastırmalı turta koymuştum ama kaç tane vardı onu hatırlayamadım şu an. Umarım 4 tanedir. 4 tane ise direkt teknemizi yollar göndeririz diye düşünüyorum. 3 taneymiş maalesef. Bir tanesini o zaman şöyle tamamlayalım. Diğerine de böyle yardım isteyelim. Makinelerimiz özgürlüğüne kavuştu. Çok şükür. Şurada üretimlerimizde yeniden başladık. Böyle üretimi hızlandırdık. Çünkü ürünlerimizde çok fazla eksiğimiz var ve yeni seviyelerle birlikte gelen ürünleri bulmak gerçekten zorlaşıyor gitgide. Yani onun için etrafınızda mutlaka kendi seviyelerinizde arkadaşlarınız olsun. Biz de böyle düşündüğümüz için kendimize yeni bir mahalle kuracağız. Yüksek seviyeli arkadaşlarımızla birlikte. Çünkü daha kolay yardımlaşabilmek ve birbirimize destek olabilmek açısından bu daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şunları bir ürünlerimizi toplayalım ve buradan yavaş yavaş makinemize doğru gidelim. Yeni makinemizin açılışına. Şunları da alalım. Burada bunu da alalım. Burada bunları. Bunları da alalım. Umarım kamyonda bir şeyler tamamlanmıştır. Birazcık da kamyon göndeririz. Yani en azından 1-2. Ağılımız dolmuş. Süper. Şunları beslesek mi acaba? Şöyle bir susam verelim. Bundan şu bitmiş ya. Çok ilginç. Yaban mersini yani şeye hayvanlara iyi vermişiz demek ki. Bitirmişiz. <laughs> İyi oldu bu. Şimdi şurada şeyimizi açalım. Yeni bir makinemiz. Bu çömlek atölyesi. Hemen bunun açılışını yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Süper. Keşke <laughs> yamuk gelmeseydin. <laughs> Böyle tamam. Yani bence düzü bu. Bakayım. Yani bence bu. Bakayım böyle mi? Bu mu düz? Yok bu değil ya. Bu. Bu bence. <laughs> Ürün ürettiğimizde acaba hani ne tarafa atıyor o önemli. Aa, bu da 4 saatte üretiliyormuş çaydanlık. 3 tane kil. Kili de tarladan hasat ediyoruz. Bir tane kahve çekirdeği. Bir tane de altın cevheri istiyor.
Altın cevherini beklemiyordum. Yani kahve ne alaka? Kahveyi de hiç beklemiyordum. Kil. Yani ne olabilir gerçi bunun yanında? Çimento falan. <laughs> Ne olabilirdi ki gerçi yani hani birazcık mantık şey. 4 saatte üretiliyormuş. Çok uzunmuş süresi. Hiç bu kadar uzun sürede beklemiyordum bunun için. Bu da şaşırttı. Bir sonraki seviyemizde 96. seviyemizde de bize şöyle bir saksıda çiçek tarzı bir şey gelecek. 95 ile birlikte gelen bir ürün vardı. Ben size gösterememiştim. Şu konserve balık. Hemen şöyle üretime koyalım. 3 saat 40 dakikada oluyor. 2 tane balık fileto, bir tane zeytinyağı, bir tane de biberle oluyor. Bakalım şurada bir şey var mıydı? Yoktu. Bir tane daha bir şey vardı ama neredeydi onu hatırlayamadım. Bu değildi. Bu mantarlı salata daha önce geldi. Şurada barbeküde şu ürünümüz var. Şurada şu ürünümüz var. Muzlu pankek. Bu da krema, muz, böğürtlen ve buğdayla birlikte üretiliyor. Bu da 95 değil 94'te falan geldi diye hatırlıyorum. Çünkü 95 değildi. Ama 94'te de 95'e geçtiğimde de görev etkinliği olduğu için makinelere dokunamamış ve size bunları tek tek gösterememiştim. Onları da şimdi onun için göstermiş oldum. Şurada da bu geldi 95 ile birlikte çikolatalı rulo pasta. Bundan 2 tane üretmişiz. 1 saat 16 dakikada oluyor. 5 tane kakao, 3 tane buğday, 1 krema ve 3 tane de nane ile birlikte. Yani şu pastanın üzerindeki 3 tanecik nane yaprağı için 3 tane nane yaprağı istiyor. Minicik süs için yani. İçinde değil <laughs> pastanın. Burada bakalım bir şey var mı? Yok. Burada şu var. Nohut geldi. Nohut ekini geldi. 95 ile birlikte gelmişti. Nohut ekini geldi. Bir de humus geldi. Humus içinde 3 tane nohut, 1 tane sarımsak, 2 tane de limon kullanılıyormuş. 25 dakikada oluyor. Sosların sürelerinin kısa olması aslında iyi oluyor. Yani üretimi hızlandırabilmek açısından ama tabii üretemiyoruz, yettiremiyoruz. O ayrı bir şey. Şu salsa mesela, şu domates sosu asla yetmiyor yani. Bitiyor sürekli. Mayonezi çoğaltmayı başardım. <laughs> Şu an 11 tane olmuş. Şu zeytinyağı sosunu diğer hesabımda, 76 seviye olan hesabımda çoğalttım. Oradan hani buraya da destekliyorum. Ama kesinlikle şu, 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 yani daha onları çoğaltamadım. Bir onlara stok yapmam gerekiyor. Bir güzel ayar çekmek lazım onlara. Böyle düşünüyorum. Bakalım bu ablamız ne diyor? Bu da bize yardıma gelmişti. Şu an bitmiş süresi. Sana indirim yaparım falan bir şeyler diyor. Ben istemiyorum. Ya bu abla hediye bırakmış. Diyecektim ki bu abla başkalarına hediye bırakıyor. Bana niye bırakmamış diyecektim. 2 tane hediye bırakmış. Bu da iyi oldu. Amcacığım sen gelmeyecek misin bana yardıma? Gelmiyormuş. Sadece abla gelecekmiş. Bakalım bu ablanın stoğunda bir şey var mı? Nereden bakıyorduk bunun stoğuna? Şuradan bakabiliriz. Yok buradan. He. 20 tane tereyağı yapmış. 18 tane bundan yapmış. 4 tane keçi peyniri yapmış. 4 tane esmer şeker yapmış. Esmer şeker yani zahmet etmeseydin abla, 4 tane ne ya? Ben kendi başıma ürettiğimde bile daha fazla yapıyorum.
Şimdi şuradan baktığımızda bir kamyon siparişini tamamlayabiliyor olarak gördüm. Hemen bunu verelim, gönderelim. Bunu da gönderelim. Şöyle bir sipariş daha gidebiliyormuş. Buraya zeytin lazım. Hemen şuradan biraz zeytin alalım. Bu siparişimizi de gönderelim. Bunlar artık eksikleri yok. Şu sipariş mesela 23 tane bal istiyor. Tamam mı? Bunu tamamlamak istiyorum ama <laughs> bunun için öncelikle balların sahibinden izin almam gerekiyor. <laughs> Ya şaka yapıyorum. Bunun için 2 katı falan bir şey gelse belki o zaman tamamlarım diye düşünüyorum. Şunu gönderelim. Tamam, bunu gönderdik. Şurada bu eksiklerimiz var. Ya bu yaban mersin normalde gelmez siparişlerde falan. İlk defa görüyorum bunu kamyon siparişinde. Burada bu var. Bunu sileceğim. Burada lahanamız eksikmiş. Bunu tamamlarız, göndeririz diye düşünüyorum. Ben yanlışlıkla şuradaki bunu değil, bir dakika. Şu buğday isteyen abi var ya, ben bunu yanlışlıkla bir videoda mıydı tam hatırlamıyorum ama yanlışlıkla göndermiştim. Sonradan bu tekrar gelsin diye buğdaylarım çok fazlayken böyle tek sürekli bu ambar ürünü isteyen ziyaretçiyi geri gönderdim. Ve en sonunda buğday isteyen <laughs> yeniden geldi. Artık bunu göndermem. Bu ikisi burada sabit dursunlar. Yani bazen diğer hesaplara geçiyorum ya, oradaki müşterilerle karıştırıyorum ve şey oluyor yani. Oradakini geri gönderdim zannediyorum. Oradan ürün vermemek için ama maalesef buradakini geri göndermişim. Şu ekmek isteyen Greg burada duruyor ama şu amcayı geri ben kaybetmiştim. <laughs> Neyse, geri kazandık, onu da aldık buraya. İyi oldu. Nereye bakmadık? Vadiye bakmadık, kasabaya bakmadık. Şöyle kasaba bölümüne bir bakalım. Şurada bakalım sandığımız var mı? Yokmuş. Ambarımızı yükseltmedik. Evet, ambarımızı yapacağız daha. Şuradan hemen şu ödüllerimizi alalım. Bunlar da arazi etkinliği varken gelen müşteriler. Ben bunları kasabada tutmuştum, böyle hizmete saklamıştım. Bunlara hizmet verdim. Tek tek yardım eden arkadaşlara da teşekkür ederim. Çünkü bazen ürünlerim eksik olduğunda video içerisinde de yaptım bunu. Hemen direkt yardımı açıyorum ve yardımda eden arkadaşlarımız olmuşlar. Gerçekten teşekkür ediyorum. Buradan Cihan arkadaşımız göründü. Bakalım burada kendimize yapmışız. Şöyle bakalım. Yani keşke daha güzel bir şeyler verseydiniz ya. Tamam. Burada işaret kazığı geldi. Güzel. İyi yine yani. Hani kötü değil. Buradaki bizimkiler uyumuşlar. Bunlara hemen şey verelim. Tamam. 3 tane oraya. 2 tane buraya. Aa, şeye kalmadı. Zürafaya kalmadı. Ortak yiyin. Birlikte yiyin, tamam mı? Kardeş kardeş lütfen. Ama bak bu üzüldü. Bu kardeş üzüldü. Buna da ver. Neyse, anlaşın siz kendi aranızda. Burada şu 26 olmuş. 10 tane bulmaca parçasına ihtiyacımız var. Onu tamamlayacağız. Aa, burada ne tamamlanmış?
Burada da gri yavru hipopotamda bir şey tamamlanmış. 3 tane olmuş bu daha. Daha çok eksiği var. <laughs> Daha tamamlanacak çok şeyi var. Zamanı var. Burada şu mor yazılı olanları böyle yerleştireceğim. Plaj kafe. Bu lokanta istemiş. Ya 3 dükkana gideni ben niye kabul etmişim hiç hatırlayamadım ama yani keşke 3 dükkana birden gidenleri kabul etmeseymişim. Ama neyse, arazi verecekler en azından. Onun için bunlara hizmeti hoş göreceğiz <laughs> bu seferlik. Tamam. Burada bir tane kalmış. Bunu da alalım. Bunlar, bunlar, bunlar tamam. Bunların hepsi gitsinler. Bunların hiçbirini istemiyoruz. Yani ziyaretçi trenimizi de böyle maksimum seviyeye ulaştırmıştık zaten. Burada bakım süresini azaltma zamanı şeyi geldi. Sırası geldi. Yani sırayla yapıyoruz da bu geldi. Artık sırada bu var. Bunu da yapacağız zamanla. Olacak. <laughs> Olacak, inanıyorum. Yavaş yavaş olacak. Yardımcı olan arkadaşlara da teşekkür ederim ayrıyeten. Şimdi böyle mahallemize geri dönelim. Vadi var. Vadi sezonumuz devam ediyor. Barınak vadisi. Bunu yapmayı unutmayın. <laughs> Ben şurada tam böyle şura neydi bunun adı? Barınağa giderken burada arabam bozuldu. Yani bu kimsenin başına gelmiyor sanırım ama benim başıma hep geliyor. Arabam neden bozuluyor? Yani <laughs> çok uzun süre mi kullanıyorum? Ne yapıyorum? Yani hiçbir şey aslında, sadece şuradaki görevleri tamamlamak için geliyorum buraya. Şunları tamamlamak için. Bakın şurada şunu aldım. Buraya kadar gelmişim. Dün bir hayvanı barınağa götür görevim vardı. Öyle bir şeydi. 2 tane hayvan aldım, tamam mı? <laughs> Barınağa geliyordum. Burada bozuldu ve sonrasında da yani tamir süresi 1 saat 45 dakika falan herhalde. Onun bitmesini bekleyene kadar da ben hani unuttum burayı. Bir daha da geri dönmemişim. Şimdi buraya gelsek olmaz. 2 tane hayvanımız var. Görevlerimizi de yapmamız gerekiyor. Çarkımızı çevirelim öncelikle. 6. Bir tane daha çevirelim. Tekrar 6 geldi. Tamam. Şimdilik bu sefer bu kadar yeter bize. Neydi bizim görevimiz? Balık dükkanı uğramak. 30 kırmızı, 45 yeşil jeton. Bir tane de hayvanı barınağa götürmek. Balık dükkanı bizim şurada. Biz hemen buraya gidelim. Oradaki hayvanı da alıp öyle barınağa dönelim. Şunu alalım. Yani çünkü hayvanı barınağa koyduktan sonra zaten burada vereceği şeylerle, jetonlarla bu görev çoktan tamamlanmış oluyor. Şuradaki görev. Şu 45 yeşil jeton ve 30 kırmızı jeton diyor ya, bunlar zaten tamamlanmış oluyor. Bir de ekstra olarak görevimiz zaten bir hayvanı barınağa götürmek. Barınağa da götürdüğümüzde tamamlamış olacak burası. Yani bu çevreden çok ayrılmamayı tercih ediyorum. Şurada lokanta var, burada balık dükkanı var, sinema var, burada pizzacı var, burada ev var, burada barınak var. Hayvanları da şöyle sağdan soldan topluyoruz. Yani şurada mesela bak bir tane burada varmış. Bunu az önce görmemiştim. Zaten şeyim dolu. Kamyonum doluydu. Burada bir tane var. Yani böyle bulmak kolay oluyor.
Yani başlangıçta sanırım bir zorluyor ama sonrasında bulmak kolaylaşıyor bence. Yani yerinizi bir de sabit tuttuğunuz sürece şey olmuyor. Kolay bir şekilde buluyorsunuz <laughs> etrafınızdakileri. Bugünlük bu kadardı. Aa, ağılımızı, ambarımızı yükseltmedik. Bir dakika. <laughs> Nereye bu kadardı? <laughs> Betül ne yapıyorsun ya? Bir dakika, şu teknemizi gönderelim bir. Şu ambarımızı yükseltelim. Yani videonun başından beri ambar yükselteceğim diyorum ve unutuyorum. Neyse. Şurada ambarımızın kapasitesini 1800 yapıyoruz. Bu şu an bizim için yeterli değil. Bunun farkındayım. Ağıl ve ambarım küçük biliyorum. Bunları yükseltmeye, büyütmeye uğraşıyorum. Teşekkür ederim. Hemen yükselttim. Bu bilgiyi de niye böyle aktardım? <laughs> Çünkü sürekli söylüyorsunuz. Abla ambarın çok küçük, ağılın çok küçük. Bu seviyeye göre nasıl bu ambarla ağılla yapıyorsun? Onu da söyleyeyim. Benim ek bir hesabım daha var. Orada 3500'lük bir ağılım var. Ambarı kaç bilmiyorum ama 3500'lük bir ağıl olduğu için o bana çok yeterli oluyor. İkisi bir aradayken yeterli oluyor tabii ki. Bu şekilde böyle. Şimdi veda edebiliriz artık, sanırım yapacak bir şeyimiz kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.